Bu gördüğümüz Çapar marka süt sağma makinesi 1995 model. Buna yağlı sistem uygulaması yaptım. Şu şekilde bir yağlı kazan. Yağlı emiş ve fiber sistemleri. Torna işlemleri falan hepsi halloldu. Şu an montajı içine yağsını falan koyduk. Artık burasındaki sistem yıprandığı için sürekli kömür kırıyordu ve vakum sağlamıyordu. Makine yağlı sisteme çevirerek hem sessizleştirdim hem de vakumunu artırdım. Şöyle bakabiliriz. Evet. Şöyle yeniden çalıştıralım sıfırdan. Evet. Çubuk'tan Harun Usta.